Arkadaşlar bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wolverhampton West Ham maçını oynayacağız arkadaşlar. Dünya Süper APK modda. Hadi başlayalım. Akşam videoyu kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İlk düdükle maç başladı. İlk takıma başarılar diyoruz. Modini kaptırdı az önce. Frederick. Kiçan aldı. Savunma. Netoto. Traore. Jimenez'i gördü orada. Jimenez vurdu. Kaleci Fabians. İkinci pozisyon. Top ağlara gidiyor. Dakika bir gol bir. Top ağlara gitti de 3. dakikada. Obona. Traore kaptı topu. Traore geldi. Kaleci Fabians. Yine top ağlara gitti. Wolves çok iyi başladı maça. Traore geldi. Bu kez acıdı Fabians'a. Acıma <laughs> duygusu yaşadı. Cody. Jimenez vurdu ama top ağlara gitmiyor. Obona. Fernals. Bowen. Norel aldı. Alamadı bu kez. Netoto. Kidman. Neville. Mudini. Mudini kendisi topu. Fabians kurtardı. Uzaklaşma çabaları. Declan Rice. Bowen. Jimenez. Neville. Mudini'ye bıraktı. Mudini geliyor. Kaleci Fabians. Maçtaki ilk korner. Büyük hata. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ya abi salaklar ya. Bu APK ne yapmışlar acaba arkadaşlar, ben merak ediyorum. Bu modu ne yapmışlar böyle? Modun içine etmişler. Adam koşmuyor doğru dürüst. Traore geldi bu arada Fabians. Büyük tehlike. West Ham kalesinde büyük bir hata. Büyük bir tehlikeydi. Hata diyoruz. Affola. Netoto. Fabians oradaydı. Fabians. Cody.
Mudini. No. Norel. Sonra kaleci Fabians. Cody aldı. Mordini. Kaleci Fabians ikinci kez korner kullanacaklar. Oğlum alsana topu, ne yapıyorsunuz ya? Kale boş bu ara. Ha boş değilmiş. Traore topu ağlara gidiyor. Abi korneri kısa pastan yapıyorum ama kimse topu almıyor ya. O sıkıntı. Traore. Jimenez. O şutu çekmedi. Çekemedi bir türlü yani. Cody. Arabanı olak değiştirden mi yapacağız ya? Çok merak ettim. Jimenez vurdu. Savunma. Bowen. Frederick. Hichen. Kalecisine döndü. Josesa. Netoto. Neville. Jimenez'i gördü ora. Jimenez topu alarak böyle gönderiyor plaseyle. Yerden plase çok güzel gönderdi. 4-0 oldu ilk yarıda. West Ham şaşkın. Traore. Top ağlara gidiyor nasıl olduysa. Kaleci Fabians şaşkın. Korkudan topu bıraktı. Mordini. Declan Rice valla biraz sinirlendi gibi. Frederick. Morel. Jimenez orada ama alamadı. Bowen. Savunmada hata. Norel karşıladı topu. Traore. Jimenez vurdu. Kaleci Fabians kurtardı, sonunda akıllandı. Cody. Savunma uyuyor şu anda. Jimenez. Kaleci Fabians kurtarıyor. Cody. Mordini. Kaleci Fabians tekrardan. Uzaktan atmaya çalışıyorum bu arada. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi video benim kanala abone olursa sevinirim. Bakın abone krizi yaşıyoruz. Kanalımı hemen kapatabilirim bir gün. O kadar izlenme almamıza rağmen. Jimenez. Kaleci Fabians yakaladı abi. Nasıl yakalayabiliyorsun? Cody. Cody geldi. Oo, çok güzel gol olacaktı ha. Joystick biraz daha kaydırsaydım daha iyi olabilirdi bu arada. Hiçen alamadı orada. Modini. Jimenez. Jimenez. Traore'yi bıraktı. Traore vuramadı doğru dürüst blok koyulduğu için.
Fernandes. 3 puan istiyor. Wolves. West Ham'da umut arıyor şu an. Jimenez vuramadı orada. Topu kaybetti. Jimenez. Norel. Norel. Kaleci Fabians. Faul yaptık orada. Faul yaptılar orada. Jimenez sete bıraktı. Set. Jimenez'e sert şutu olmadı. Traore. Boş kale. Jimenez ve gol. Çok güzel bir gol. Boş kaleye. 6-0 ve ilk yarı 6-0 ile bitti. İki takıma tekrardan başarılar diliyoruz. Traore vuramadı. Sifta yapacaktı ikinci yarı ama olmadı. Traore. Kaleci Fabians tekrardan. Fernandes. Modini. Arkadaşına bıraktı. Traore. Kaleci Fabians çok rahat. Cody. Jimenez ve arkadaşları deniyor şu anda uzaklardan. Denediği kadar. Cody. Modi'den güzel pas. Jimenez geldi. Kaleci Fabians. İkinci yarı çok rahat. West Ham. İkinci yarı çok rahat şu anda. Kurtarma konusunda. Norel. Norel. Fabians kurtardı orada. İki hamlede. Çift hamlelerde kurtarmayı başarıyor. Jimenez kafayla karşıladı. Yerden vuruş. Kaleci Fabians. Modini dışarı. Kenara vurmaya denedi ama olmadı. Hakem avantaja bıraktı şimdi. Topa penaltı. Ve topu ağlara Jimenez. <coughs> Modini. Kaptırılan top Bowen. Kaybediyor West Ham. Traore. Jimenez'i görüyor. Jimenez topu aldı. Jimenez geldi kale Fabians. Frederick. Topu kaybetti tekrardan. <coughs> Lancini aldı. Bowen. Hücum rahat bırakmıyor. Wolves'i. Modini oran vurdu ama olmadı. Fabians. Cody. Karşıya var Noel. Noel geldi. Top dışarıda. Direğin dibinden geçti. Bu arada topu aldı. Jimenez ama topu kaybetti orada. Neville. Modini'ye göre Modini'ye. Jimenez'i göre orada. Jimenez'den bir çalım. Bir çalım daha. Jimenez. Vuramadı orada. Vurdu fakat gol olmadı. Bu arada savunmada büyük hata. Modini. Kale Fabian sonunda. Declan Rice. Fernandes tekrardan. Faul itirazları var ama olmadı. İtiraz başarısız. Frederick. Norel. Neville. Neville vuruyor. Kaleci Fabians tekrardan. Hiçan aldı topu bu ara. Hata var. West Ham oyunculardan. Jimenez. Traore. Traore. Abi. Nasıl vuramıyorsun? O kadar şuna bastım. Nasıl vuramadın? Alamadım bu kez. Zamanlama hatası. Netoto. Modini. Traore. Şimdi atak şansı. Atak şansı. Atak şansı. Hadi be. Olmadı orada. Modini. Uzaklardan bir vuruş ama Fabian yakaladı.
Cody. Jimenez. Kendisi topu atıyor topu. Fabius kurtar tekrar. Abi kaç kez kurtardım o topu. Birden sonra saymaya bıraktım. Pardon, 3'ten sonra saymayı bıraktım. Neville. Fabius kurtardı. Declan Rice topu sürüyor. Frederick. Bu modda niye bu kadar salak gibi davranıyorum anlamadım ki. Yok, kısa pastan veriyorum. Ama adam kapmıyor topu. Korneri kastediyorum bu arada. Modini vuruyor. Oo, çok güzel gol olacaktı lan. Modini yine sınırları zorluyor. Fernandes. Atağa çıkma şansı. Set. Kaptı sonunda. Traore. Traore geldi. Top dışarıda. 8. golü arıyordu neredeyse Wolverhampton. Zuma. Lop. Savunmadan kapma çalışıyor Wolverhampton. Set. Maç bitti. Maç bitti. Sonraki maçımız arkadaşlar Arsenal'le. Arkadaşlar bu videoyu size çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler diyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.